Merhaba herkese, iyi akşamlar. Eczacıbaşı günlük grafik. Şimdi bir arkadaşımız tabii yazmış. Eczacıbaşı'nın geçen haftaki videosuna dün akşam yazmış galiba. Ben bu ya da bugün yazmıştır, bilmiyorum tam hangi gün yazdığını. Alınır mı diye yazmış. Şunu söyleyeyim. Şimdi eskiden izleyenler zaten farkındadır, bilirler. Yeni izleyiciler veya işte yoldan gelip geçerken tesadüfi görenler videoyu bilmeyebilirler ama kendi ilkelerim gereği bu tür tavsiyeler vermiyorum. Onu söyleyeyim. Yani alın, satın, burası çok ucuz, burası çok ucuz. Temel anlamda ucuz hisseleri söylüyorum bazen. Yani bu hisseleri. Zaten onu hepiniz biliyorsunuz hangi hisselerin ucuz olduğunu, çarpanlarının düşük olduğunu. Ama yani onu üyelere de, hani üyelere özel video yapıyorum. Merak eden varsa orada ne dönüyor diye, buranın aynısı yani hiçbir şey dönmüyor gizli kapaklı. Orada da alın, satın, tutun falan o tür tavsiyelere girmiyorum. Yani o kararlar size ait. Onu söyleyeyim. Ha, teknik anlamda sadece benim konuştuğum şeyler yukarıysa akım yukarı, aşağısı aşağı, bu kadar basit yani. Onun dışında yatırım danışmanlığına girer yaptığım şey. Hem de bir de şöyle bir şey yani karşınızdakinin risk algısını, sabrını bilmeden ona da bir şey söyleyemezsiniz ki, o da doğru değil. Yani ben yeri geliyor kendi arkadaşıma da söylemiyorum zaten. Genellikle de söylemem kimseye şunu al şunu sat diye. Çok sınırlıdır yani o tür söylediğim şeyler. Kendi çevremde de çok sınırlıdır. <clears throat> Herkesin çünkü risk algısına göre bir kere hareket tavsiye gerekir. Onun için yani siz de hisse bulmakta zorlanıyorsanız şey yapmayın. Hani bunun cevabını YouTube'da aramayın. Veya işte sosyal medyada, Twitter'da, efendim söyleyeyim Telegram gruplarında aramayın. Bu iyi bir yöntem değil. Yani size söyleyen de yanılır. Riskinizi kendiniz alın. Kendiniz karar verin. Ne karar verirseniz verin. Bir tavsiyem de sabırlı olun yani. Yanlış da olsa kararınız. Yani bir stop koyun. Eğer o stopu kırmıyorsa da sabırlı davranın. Bunu hep söylüyorum. Yani bu biraz nasihat şeyi videosu gibi oldu ama hani affınıza sığınıyorum. Yani çok yeni yatırımcı var. Farkında olmuyorlar o yüzden. 6.66 yani düşen bir trendle takip ediyorduk Eczacıbaşı ilacı. Şöyle göstereyim. Şöyle bu trend bitmedi. Onu şu kırmızıyı kırdı diye bitmiş olarak kabul etmek biraz şey olur. Çok kolaycılık olur. Daha önce kırmızıyı geçemiyordu. Şu an kırmızıyı kırdı. Bu en azından bir momentumda açısal bir yataylık olduğunu söylüyor. Yani açıyı, şu açıyı dağıttı. Onu siliyorum. Şimdi olumlu şey olan oydu. Olumsuz olan hala 20 günün altında. Yani 6.77 direnci var. Eczacıbaşı'nda daha önce geldi. Kıramadı şu anda 6.77'de 20 gün üstelinin direnci. Burayı bir kere kırması lazım. Yani 6.77'nin üstünde bir kapanış olarak almayın. Çünkü aşağıda yatay bir alan var. Ben bunu biraz yatay alayım. Yani buradan bir trend çıkartmayalım hemen. Diyorum ya, biraz temkinli olmakta da fayda var her zaman.
6.77'nin üstünde bir kapanış, yani risk seven arkadaşlar için belki bir kısa vade bir yukarı hareket tetikleyebilir gibi düşünebilirsiniz. Ama iki kapanış olursa tabii 2 3 kapı orada bir görmek lazım, yani momentum ve hareketi görmek lazım. O biraz daha Eczacıbaşı için inandırıcı olur. O yüzden 6.77'yi üstünde 6.94'ü, bunların ikisi de ayrı bir direnç önemsiyorum. 200 günün altına daldı. Yani 200 günün altına dalan çok hisse yoktur. Azdır. Yani BIST 30 hisseleri var. Bir takım bazı hisseler var BIST 30'da 200 günün altına dalan. Onun dışında çoğu hala hisselerin 200 günün üstünde yer alıyor. 6.94 tabii geçilmeli ve en nihayetinde yani 6 şu an 7.41 ama orası geçilip bir kalıcılık olursa, tekrar 50 gün üstünde bir hareket sağlarsa o işte yani iyi bir akım oradan tutturma imkanı olabilir. Bugünkü mum fena değil, yani şöyle fena değil. Mum 2.46 tatmin etmemiş olabilir birçok insanı. Ben onu anlamıyorum ya. Onu görüyorum bu arada. Yani diyor ki ya ne yükseldi %2, işte %2 yükselmiş, ne yükselsin ha, her gün tavan mı yapsın, ben de onu <laughs> anlamadım. Yani işte gidiyor, elleme ne güzel, yarın da %1 yükselsin, ertesi gün 0.50 düşsün. Yani bu kadar da tez canlı olmamak lazım. Sanki her gün birisi bu kadar nakit parayı sokacakmış gibi hisseye gelip müşteri. Olur mu abi, öyle şey olmaz. Şeyi güzel. Yani 2.50'de değilim ama hacim dikkatimi çekti burada. Bir artan hacim var. Yani bir tepki var. Bir alıcı gelmiş hisseye. Net lot alınmış arkadaşlar. Yani net bir giriş var. Para girişi var. Bu onu anlatır bu hacim bize. O olumlu. Yani o en azından hala bir harekete teşne bu hisse. Yapmaya çalışıyor. <clears throat> Aşağıda yani alan belli, yani 6 lira civarları bozuluyorsa hisse mesela, yani çok tam fark var. %10'luk bir fark var, onu ben de görüyorum. Ama 6 lira civarları bozulmaya başlarsa, orada alıcı gelmezse o kısım kötü. Yani şimdilik uzak. İyi ki de uzak. Onu söyleyeyim. RSI yavaş yavaş güçlenmeye başladı Eczacıbaşı'nda. Bugünkü hareketle beraber ağzını tekrar açtı. MACD'de histogramı daha kuvvetli bir yeşil koyduğunu görüyorum. Bunlar olumlu hareketler. MACD eksi negatif bölgede kesişiyor. Şimdi bu MACD'de ben bir yerde duydum. Pozitif bölgede kesişiyor ne güzel diye bir şey duydum ama sabırlı yatırımcılar için negatifte kesişmesi, negatifte ve ağzı açık bir şekilde, yani momentum yüksek şekilde kesişmesi aslında MACD'nin biraz daha iyidir. Yani kısa vade bir yükselen akıma işaret etme olasılığı var. Şöyle de bir durumu var. Yani eksi 0.32'den döndü ki bu Eczacıbaşı'nda daha önce görülebilen bir MACD hareket şeyi değil, seviyesi değil. Tabi Bunu da hep söylüyorum yani yukarıda şunu görüyorsanız MACD'de teknik anlamda çok teknik analizi anlamanıza gerek yok yani açın MACD'yi bakın. Şöyle bir MACD görüyorsanız 0.30'lar falan, yani hissenin şeyine göre eskiye göre genişletin. Bakın son 8-10 senesinin durum nedir? Ya bir gün bunun simetrisini burada görürsünüz. Hani tam bu kadarını görmezsiniz de %50 gider. Atıyorum eksi 20'ye gelir artı 30'dan. O yüzden MACD de burada bir tepki alanındaydı zaten. O tepkiyi şu an kırılım anlamında vermese de iyi kötü bir en azından bir burası bir şey olmuş. Mücadele alanı olmuş şimdilik. Tabi RSI burada 60'lara falan gelirse, biraz yükselirse ve bu dirençleri 6.77, 6.94 direncini kırarsa yukarıda 7.41'e oradan sonra bakılır. Orası da geçiyorsa dediğim gibi pozitif olarak algılanabilir. Bunun dışında söyleyebileceğim zannediyorum bir şey yok. Biraz da detaylı değindim. Dediğim gibi yani dikkat edin. Öyle her yerden hisseyi şeyde aramayın, internette aramayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.